Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündemin öne çıkan haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Uluslararası Emek Konfederasyonu ILC'nin birinci olağan genel kurulu 27 ülkeden 100'ü aşkın sendikacının katılımıyla Memursen ev sahipliğinde Ankara'da başladı. Programın ikinci gününe katılan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan, son 21 yılda her alanda olduğu gibi sosyal diyalog konusunda da ciddi ilerlemeler kaydettiklerini belirterek sendikal örgütlenmenin önündeki bütün engelleri kaldırdıklarını bildirdi.
Küresel hak ve adalet mücadelesi noktasında bu birlik ve beraberliğe öncülük eden Memur Sen'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Memursen kurulduğu günden bu yana ülkemizde de milli iradeden yana olduğunu ortaya koymuş onurlu duruşuyla Türkiye'nin demokrasi, insan hak ve özgürlükleri konusundaki mücadelesine büyük katkılar sağlayan sivil toplum kuruluşlarımızdan birisi olmuştur.
Sağlık alanında düzenlemeler içeren sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve 663 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kanunla ebelerin görevlerine ilişkin düzenleme yapılacak. Acil tıp anadal uzmanlarına yoğun bakım yandal, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlarına da sosyal pediatri yandal uzmanlık yapabilme imkanı getiriliyor. Yandal uzmanlığının teşvik edilmesi amacıyla uzman tabipler için öngörülen ek ödeme, yandal uzmanları için 200 puan artırılarak ödenecek. Aynı zamanda kanunla 4924 sözleşmeli personel boş pozisyonları 27.000'den 36.000'e çıkartılırken idare tarafından ödenen tıbbi malpraktis tazminatlarının sigorta şirketlerinden tahsilinin sağlanmasının önü açılmıştır. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde nöbet tutan çalışanların yemek sorunu, Sağlık-Sen Zonguldak Üniversite Şube'nin verdiği mücadele neticesinde çözüme kavuşuyor. Çalışanların sırayla yemekhaneye gittiğini, uzun süreler yemek almak için sıra beklemek durumunda kaldığını ve bu yüzden mağduriyetler yaşandığını dile getiren Zonguldak Üniversite Şube Başkanı Yiğit Osman Darıcı konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Covid zamanı enfeksiyon komitesinin öneriyle kliniklere yemek yasaklanmıştı servis hemşirelerimize ve çalışanlarımıza. Bu Covid geçtikten sonrasında biz bunu hani servisin yoğun olması ve çalışma yoğunluğuna bağlı olarak hemşirelerimizin ve personelimizin sıkıntı çektiğini düşünerek buna bir başvuruda bulunduk. Hani yemek çıkması noktasında. Sonra biz Durumu izah ettik, durumu anlattık. Durumu anlattıktan sonrasında olumlu yanıt geldi. Servislerde çalışan hemşirelerimiz çünkü iş yoğunluğuna bağlı olarak yemeğe çıkamıyorlardı ve çoğu zaman öğlen yemeği yiyemiyorlardı. Bunu doğru için anlattığımız noktada buna bir çözüm bulalım. Ve 1 Mart'tan itibaren artık nöbetten hemşirelerimize yemek çıksın noktasında bir karar aldı. Verdiğimiz yazıya, verdiğimiz dilekçeye olumlu yanıt verdiler. Öncelikle ZBÜ Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Burak Bahadır hocamıza ve Baş Müdürü Oğuzhan Bilgiç müdürümüze teşekkür ediyorum. Bu noktada bizi olumlu karşılayıp mağduriyeti giderdikleri için. 1 Mart'tan itibaren yemek verilmeye başlanacaktır. Tüm çalışanlarımıza hayırlı olsun.
ÖSYM Sağlık Bakanlığı'na sözleşmeli sağlık personeli alımına ilişkin tercih kılavuzunu yayınladı. Adaylar tercihlerini 28 Şubat 2024 tarihlerine kadar ÖSYM'nin sitesinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve aday şifresi kullanarak bireysel olarak yapabilecekler. Sağlık-Sen tercih yapacak adaylara destek vererek onların yanında yer alacak. Değerli izleyenler, stüdyomuzda bir konuğumuz var. Sağlık-Sen Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı Emrah Göztepe. Kıymetli başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıymetli başkanım, geçtiğimiz günlerde ÖSYM bir kılavuz yayınladı. Yeni atanacak sağlıkçı arkadaşlarımız var, sağlık personeli arkadaşlarımız var. Sizler gençlik kolları olarak, Genel Merkez Gençlik Kolları olarak bu süreci nasıl yöneteceksiniz? Bu süreçte herhangi bir çalışmanız var mıdır?
Evet. Öncelikle çok önemli, çok değerli bir soru. Bu gündemle bugün toplandığımız için de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şu anki süreci, tercih süreci başladı. Gençlerimiz şu anda tercih döneminde devam ediyorlar. Tercih döneminde biz gençlerimizle beraber oturup, yani gençlik kollarımız, genel merkez gençlik kolları yönetimimizle beraber oturup, konuşup durumu değerlendirdik. Gençlerimize en efektif bir şekilde nasıl ulaşabiliriz, nasıl istişare edebiliriz ve en doğru tercih gençlerimize nasıl yapabiliriz? Bunu düşündük. Bu noktada da öncelikle gençlerimize bir sosyal medya mecrasında ulaşma noktasında Telegram, aktif bir şekilde kullanabileceğimiz bir Telegram sayfası oluşturduk.
Evet.
Telegram sayfamızda da Sağlık-Sen ile Tercih 2024 başlığı adı altında bu grubumuzu 5 kişiyle başlattık yönetim kurulu olarak. Daha sonrasında bu 5 kişi yönetim bu grup daha sonrasında 7000 küsürleri geçmiş durumda şu anda. 7400-7500 civarlarını geçmiş durumda. Çok güzel, çok ciddi manada bir teveccüh oldu gençlerimizden. Gençlerimizin tercih döneminde de oluşturduğumuz gene iletişim grubuyla gençlerimizin bizlere ulaşarak tercih noktasında bilgilendirme noktasında elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah. Gençlere en doğru tercih, en hakkaniyetli tercihi inşallah yapacağız. Sağlık-Sen olarak bu güce, bu hizmete güvensinler. Biz 29 yıllık kurumsal hafızaya sahip büyük bir sendikayız, büyük bir camia, büyük bir aileyiz. Bugün Sağlık Bakanlığı'nda 600 bin sağlık çalışanının 280 bin çalışanı bizim üyemiz olmak durumunda. Yani iki kişiden bir tanesi Sağlık-Sen üyesi diyebiliriz. Gençlerimiz bizim için değerli. Gençlik kolları olarak o noktada, o perspektifte elimizden geldiğince gayret göstermeye çalışıyoruz. İnşallah tercih döneminden sonra da gençlerimiz de gene 20, 21 ve 28 Şubat tarihler arasında sürecek olan ve 28 Şubat'tan sonra belli bir süre zarfında da atamalar gerçekleşecek, netleşecek. Biz yine gençlerimizi yalnız bırakmayacağız. Atama döneminden sonra da yine gençlerimizin atandığı illerdeki barınma ihtiyacı, yani ev ihtiyacı ile alakalı eksiklerini tamamlama noktasında, ev bulma noktasında gene desteklerimizi sunacağız. Biz gençlerimizin her zaman yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Peki başkanım, bu tercih sürecinde bir tercih robotunuz var. Bu konuda da çok sıkça soru geliyor aslında.
Evet.
Bu noktada neler söyleyebilirsiniz?
Evet, şimdi tercih robotunu Sağlık-Sen olarak oluşturduk. Tercih robotunda branş sıralamasına göre il il puanlamalar gözüküyor. En yüksek, en düşük veya işte il il dediğimiz gibi sıralayabiliyorsunuz. Bu noktada da biz gençlerimize bu imkanı sunmuş bulunmaktayız. Güzel bir noktaya değindiniz. Tercih robotu konusunda gençlerimizin eksikleri vardı. Hani biz daha iyi nasıl tercih verebiliriz diye. Genel merkezimize tercih robotunu oluşturdu. Tercih robotunda da gene bunun biz videosunu da yayınladık. Tercih robotunun kullanımıyla alakalı. Gene gençlik kollarımızla birlikte Sefa kardeşimiz burada destek olarak o videosunu da yayınladık. Gençlerimiz tercih robotunu kullanarak da tercihlerini verebilirler. Aynı zamanda şu ayrıntıyı da bahsetmek istiyorum. 444 1995 Simer hattımız var. Simer hattımız üzerinden de gene oluşturduğumuz tercih ekibimizle beraber biz yine gençlerimize destek olmaya devam edeceğiz.
Kıymetli başkanım, çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Biz her zaman Sağlık-Sen Gençlik Kolları olarak gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Hayalleri hanelerine sığmayan gençlerle büyük işler başaracağız inşallah.
Kıymetli başkanım, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, konuğumuz Sağlık-Sen Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı Emrah Göztepe'ydi. Tercih sürecine dair sorularımızı yanıtladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve şimdi haber bültenimize devam ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından duyurusu yapılan 8.000 sözleşmeli personel alımı için başvurular başladı. Adaylar başvurularını 11 Mart 2024 tarihlerine kadar E-Devlet veya Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Kariyer Kapısı internet sitesi üzerinden yapabilecekler. Sağlık Bakanlığı aynı anda yüzlerce hastaya hizmet verecek ve alanında Türkiye'nin en büyük sağlık tesislerinden olacak Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Ankara'da kurulması için çalışmalara başladı. Türkiye'nin en yüksek kapasiteli ağız ve diş sağlığı tesislerinden biri olacak hastane, 480 diş ünitesi, 5 ameliyathane ve 20 yatak kapasitesine sahip olacak. Böylelikle hastane aynı anda yüzlerce hastaya diş tedavi hizmeti sunabilecek. Bakanlık ayrıca İstanbul ve İzmir'de de ağız ve diş sağlığı eğitim ve araştırma hastaneleri kurulması için planlamalarını sürdürüyor. AK Partili 109 milletvekili kamudaki sivil doktorların TSK'nın sınır ötesi harekatlarında görevlendirilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi verdi. Teklife göre doktorlar, Türk Silahlı Kuvvetleri, Sahil Güvenlik ve Jandarma'nın yurt içi ve yurt dışı harekatlarında 2 ay süreyle görevlendirilebilecek. Mevcut yasa doktorların deprem, sel, yangın, heyelan, çığ gibi afetler, seferberlik, savaş ve olağanüstü hal durumunda yılda bir ay süreyle görevlendirilmesine olanak tanıyor. Değişiklikle eleman temininde güçlük çekilen yerlerde sözleşmeli sağlık hizmetlerini düzenleyen yasaya hüküm ekleniyor. Değerli izleyenler, haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.